Allah razı olsun Mehmet Bey'e. Çok güzel, çok anlayışla karşıladık. Hoşumuza gitti. Allah razı olsun dezenfekte işlemler için. Ülkemizden inşallah en yakın zamanda bu illetten de kurtuluruz.
Çok güzel bir uygulama. Belediyemize teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun. Çok güzel bir uygulama. Söyleyecek laf yok.
E, arabamızın iç temizliğini yapıyorlar. Hijyenini, hijyenini sağlıyorlar bize. Teşekkür ederiz kendilerinin bu alakalarından dolayı. Memnunuz. Allah razı olsun belediyemizden. Teşekkür ederiz.
Öncelikle teşekkür ediyorum. E, yerinde bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Nizip Belediyesi'ne teşekkür ederiz.